Bakın ben size olacakları söyleyeyim. Bir genel af mutlaka çıkacak. Bunun başka yolu yok. Genel af çıkacak. Mevcut bir kere hapiste terör suçlularının büyük bir bölümü cezalarını çekmiş, yani çıkacak affın niteliğine göre. Bir kere özgürlüklerine kavuşacak, serbest kalacaklar. İki, bu af devam eden bütün davalara sirayet edecek. Çünkü sen hapistekini affediyorsan aynı suçtan henüz mahkum olmamış, davası bitmemiş olanlar var, onlar düşecek. Bunun düşmesi sonucunda bugün abuk sabuk nedenlerle görevinden alınan, yerlerine kayyum atılan belediye başkanları dönecek. Dönmek zorunda. Fakat genel af deyince tabii bunun sirayet etmesi lazım. Öyle sadece PKK'lılar ya da terör bilmem ne ki zaten bugün hapishaneler hep terör bahanesiyle tutuklanan insanlarla dolu. Başta Gezi olayları, Türkiye'nin yüz akı aydınları tamamen intikam amaçlı bir şekilde maalesef hapishanelerde süründürülüyor. Can Atalay milletvekili seçildiği halde göreve gelmiyor. Bunlar hep anayasa suçları. Bunlar giderilecek. Kavala çıkacak. O Demirtaş çıkacak. Ama bir şey daha söyleyeyim. FETÖ, FETÖ, FETÖ diyor. Geri göğ inlettikleri o cemaat davasından yargılananların da çoğu serbest kalacak. Bunun başka yolu yok, bakın söyleyeyim. Olsun olmasın anlamına söylemiyorum. Eğer böyle bir çağrı yapılıyor ve siz de silahlar bırakıldığı kabul ediyorsanız ve demokratik tedbirler alınacak diyorsanız öncelikle bunları yapmak durumundasınız. O zaman şu anda terörle ilgili süren bütün davalar çökmesi lazım. Başka türlü halledemezsiniz. Başka türlü hani barış diyorlar ya, barış böyle olur. Efendim teröristi mi affedeceğiz? Ya kardeşim hepsi terör şey değil ki. Bir, sen en büyük terör örgütüne şey yapıyorsun. Diyorsun ki tamam silah bıraktı. Peki silah bıraktı, gel teslim ol. Şimdi edebiyat olarak onu yapıyorlar. Gelsin teslim olsun, Türk adaletine hesap versin. O hiçbir zaman onu dünyanın hiçbir yerinde yok. Yani İrlanda'da çözdükleri zaman İRA olayını bitirdik dedikleri zaman bütün İran militanlarını alıp da yargılamaya falan kalkmadılar. Tam tersi hapishanelerde boşalttılar, tamam arkadaş bu iş bitti dediler. Ama ben onun işte kan var, cucu var. O zaman zaten çözemiyorsun. Ya öyle yapacaksın ya yaramayacaksın. Bütün mesele bu. Ve Türkiye oraya doğru hızla gidiyor. İşte o zaman Serap Yazıcı neden alındı? İşte bunları çok ustaca sokması lazım. Mesela ben size söyleyeyim, en önemlilerden bir tanesi anayasadaki Türklük konusu. Şimdi bir 66. madde var. Bakın size onu okuyayım. 66. madde.
Diyor ki Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür. Türk babanın veya Türk ananın çocuğu Türktür. Vatandaşlık kanunun gösterdiği şartlarla kazanılır ve ancak kanunda belirtilen hallerde kaybedilir. Hiçbir Türk vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça vatandaşlıktan çıkarılamaz. Vatandaşlıklardan çıkarma ile ilgili karar ve işlemlere karşı yargı yolu kapatılamaz. Şimdi buradaki bütün temel şey şu. Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür. Yıllardır bu tartışılıyor. Mesela bu maddeyi değiştirecekler. Nasıl yapacaklar? Gerçi yıllardır konuşuyoruz bunu. Çoktan yapılabilirdi. Bakın şöyle bir cümle konulabilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkese Türk milleti denir. Şimdi Türk denince ırk, aidiyet çıkıyor. O zaman diyor ki arkadaş ben diye Türk'üm. Ama Almanya'daki, Fransa'daki gibi vatandaş olana Fransız milleti, Alman milleti, burada Türk milleti. Bunu getirecekler. Bunu nasıl yazacaklar bilmiyorum. Ama mesela işte çıkıntılar oluyor. Neydi eski başbakanlardan işte İstanbul'da yenildi ya İmamoğlu'na karşı ilk. Neydi o adamın adı ya? Binali Yıldırım. Zannediyor artık Türklüğü çıkarmak lazım. Tabii şimdi öyle söylediğiniz zaman reaksiyon alırsınız. Ama bu hale getirilmesi çoktan beri zaten konuşuluyor. Ha, kişisel olarak baktığım zaman beni çok rahatsız etmiyor. Yani ille vatandaş olan herkes Türktür yani. Türk milleti denir. Yani bu ülkede yaşayanlara Türk milleti denir. O kadar. Bunu getirecekler mesela. Bu Kürt tanımını kullanmadan bir çözüm olabilir. Çünkü PKK niye bastırıyordu ya da Kürt siyasetçiler. Hani Türk, Kürt çift dilli. Tabii Erdoğan'ın bu konuda şey dedi. Çok, mesela geçen gün Türk, Kürt, Arap dedi. Bak ilk defa. Şimdi şunu sayıyordu. Türk'üyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, efendim şusuyla, busuyla falan diyordu ama ilk defa üç şey saydı. Türk, Kürt, Arap dedi. Bundan da vazgeçmek zorunda Erdoğan. Yani ne münasebet ya? Yani Türkiye'de zaten Araplar da yaşıyor. Kürtler de yaşıyor. Lazlar da yaşıyor. Çerkesler de yaşıyor. Ama her birine ayrı aidiyet vererek anayasaya bunu sokamaz. O işte bu bir şans şimdi. Ben bu açıdan bakıyorum. İki, genel af konusunda bir şans. Bunu yaparsa. Ama Türkiye'nin Suriye'deki şeyleri falan da bu ilk baştaki gibi Suriye Fatih'i biz belirliyoruz. Buranın abisiyiz, bizden başka falan, onların hepsi hikaye. Çünkü bu aynı zamanda Amerika ve İsrail'in baskısıyla yapılmış bir operasyondur. Abdullah Öcalan'ın ya da Bahçeli'nin böyle Abdullah, aa çok enteresan Devlet Bey de bunu söyledi filan. O değil.
Bu çok çaplı bir proje. Uzun süredir hazırlanıyordu. Ve ben size bunu defalarca anlatmaya çalıştım. 10 yıldır, 12 yıldır. Benim ilk kitabım Türkiye Yanıyor bunu anlatıyordu zaten. Bugünlere gelecektik. Bunları biraz olayları daha böyle irdelemeye çalışanların gördüğü, Türkiye'de bir ben görüyorum falan diye bir şey yok. Bunu Türkiye'nin gerçekten inceleyen, araştıran, biraz kafa yoran herkes bunu zaten görüyor yıllardır. İş buraya doğru geliyordu. Yani dünkü tamamen bir şov. DEM Parti'de bu işin figüranı. Konu mankeni. Yani birine yaptıracaksın. Zaten sevinci görüyorsunuz. Yani PKK silah bırakıyor diye Diyarbakır'da niye insanlar sevinç çığlıkları atsın? Böyle bir dertleri yok. Hayır, yeni kazanımlar geliyor. Artık federasyon bitti. Çürüyor o zaman yıllardır. Öyle özel bölgeymiş, ayrı muhtar bölge falan yok. İşte Suriye'nin kuzeyinde Kürt devleti kuruluyor artık. Ve buna Türkiye'nin karşı çıkması da mümkün değil. Uluslararası konjonktür gereği karşı değil. Çünkü artık orada o kurulacak deniyor. Bu Türkiye'ye zararlı mı? Ha, otur şimdi onu tartış. Öyle bir devletin olması Türkiye için bir tehdit mi değil mi? Yakın zaman, orta vade, uzun vade otur düşün. Ne olabilir? Onlara hiçbir şey demem. Ama şu anda yapacakları bir şey yok. İşte Erdoğan'ın iktidarı hem yerini perçinlemek için hem de bir süre kamuoyunu oyalamak için bunu çıkardı. Çünkü Erdoğan'ın elinde bir yol var. Ya direnecek, ben Cumhurbaşkanı olarak, çünkü o cümlesi eleştirildi ve şey oldu biliyorsunuz. Yani dikkat çekti. Yani biz de bu görevlerde sürekli kalacak halimiz yok. Yani mesela Allah hakkın rahmetine ulaşınca filan diye sanki ölünceye kadar bu makamda kalacağım gibi söyledi. O öyle yorumlatıyorlar. Hayır öyle değil. Erdoğan'ın elinde iki yol var kardeşim. Ya direnecek ve tek adamlığa devam edip 2027'ye kadar işi süründürüp ondan sonra aday olup kazanmayı planlıyor. Ya da demokratik sisteme geçecek. Ha, bu demokratik sisteme geçmede yarı başkanlıkmış, güçlendirilmiş başbakanlıkmış gibi formüller arayacaktır. O ayrı mesele. Ama çok iyi biliyor. Seçimi kazanma ihtimali yok kardeşim. Ben bunu çok bakın, bu bir tahmin falan değil. Bu bir teşhis. Erdoğan'ın artık tek başına Cumhurbaşkanlığını kazanma şansı yok. Yani %50'yi tek başına geçme şansı yok. O halde rota değişikliği yapacak. Ha, onu kendine en yararlı olacak şekilde. Parlamenter sisteme geçtim. Geçtiğimde de partim birinci ya da ikinci oldu. Ben her durumda iktidar alternatifiyim. İktidara yapışabilirsem gücüm devam etsin. Yapışamazsam o zaman da soruyor. Parlamentoda ana muhalefet diye oturur. Hava atar. Yani onun ister gelir ister gelmez falan. Yani o ayrı bir şey. Ama Erdoğan'ın başka çaresi kalmadı.
Onun için dün de söyledim, yani CHP'de adaylık madaylık ya bırak. Başka artık patinaj yapmayın. Bak bize CHP temkinli yaklaşım, işte parlamentoda çözülsün. Bir yerde doğru yani, şiddetle zaten karşı çıkmaması gerekiyor. Yapmaması da gerekiyor. Umarım yani bu ara güre içinde yanlış kararlar almayacaklardır, almamazlar. Ve en sonunda şeyi söyleyeyim, Devlet Bahçeli bak hala ortada yok. Çünkü kızıyorlar filan, hemen küfür kafir, sen dinimize, bizim şeyimize, başkanımıza din uzatacak falan filan. Geç arkadaş geç. Bahçeli nerede? Bak en önemli gün. Değil mi? Bahçeli'nin çıkışı yani ona yaptırılan çağrı üzerine, yani kendi kafasına falan değil. Yani kimse böyle inandıramaz. Biz zaten bütün göstergeler de açık. Yani işte Amerika dediler ki bu kim yapar? Abi en iyisi bu. Hani bir işi en muarızına yaptırırsın diye bir şey vardır ya. Hani ona vereceksin, o yapsın. Abi bu görev Amerika Bahçeli'yi görevlendirdi, yaptı. Şimdi nerede? Bütün bunlar bitsin diye mi bekleniyor sağlık durumuyla ilgili açıklama? Ben de merak ediyorum, vatandaş da merak ediyor. Yani böyle kuru kuruya efendim sağlıklıdır, görecek olan işte MHP düşmanları, Bahçeli düşmanları mahcup oluyor. Mahcup olmak falan değil. Bu kadar önemli bir günde Bahçeli'nin daha mesajı yok, biliyor musunuz? Bak hastalandığı sırada yok askıda buğday, yok efendim işte bir şey daha yaptı, açıklamalar falan yaptı. Bugün senin zaferin, bak Nobel'e aday bile gösteriyor. Değil mi bir gazeteci? Nobel adayı, o Nobel'e aday olsun diyor Barış ödülüne. Nerede Bahçeli? O için MHP artık bırak arkadaş, kıvırmayın. Bahçeli ağır hasta da olabilir. Ya bunun bir şey yok ki, sağlık ya hepimizin başına gelebilir. Neyi saklıyorsunuz? Onun da açıklanması gerekiyor diyorum. İktidarın o mağduriyetle seçim kazandığı ve 22 yıl boyunca aynı mağduriyeti sürdürerek, bıkmadan, üsenmeden sürdürerek hep iktidarda kalmayı başardığı bir 28 Şubat süreci. Tabii üzerinden çok zaman geçti. Belki bu izleyicilerin çoğu hatırlamıyordur bile. Ya da ne oldu ne bitti. Yani yaşamıştır da insan tabii unutuyor. Hoş bir dönem değildi, doğru. Ama bugünkü iktidarın mağduriyet edebiyatı yaptığı gibi de böyle İslam dininin yok edilmek istendiği, tüm bandı bacıların yerlerde sürüklendiği falan bir dönemde değildi. O günün anayasal hükümlerine göre sadece üniversitelerde, kamu alanında türbanlı olamazsınız denilerek ve kız öğrenciler engelleniyordu. Zaten bütün şey oradan başladı. AKP 1991'den itibaren, o zaman Refah'tı tabii, kadını keşfetti aslında ve kadını sürdü. Yani o tarihe kadar sorun var mıydı? Vardı ama böyle çok aman aman büyümüyordu. Herkes kabullenmişti ya da zaten o tarihlere kadar, yani 80'li yıllara kadar, özellikle 80'li yıllara kadar dinci kesim kadını Okula göndermek istemezdi, evinde oturacak, sokağa bile çıkmasına izin vermezdi. Onun için yani genel olarak toplumda da öyle çok aman aman bir rahatsızlık yoktu. Yani zaten o dinci kesim kendini çok gerçek Müslüman zannedenler, işte o tarikatlar, cemaatler, şunların bunların etkisiyle kızlarını okula da göndermezlerdi. Onun için bir sorun yoktu. Ama 80'lerin ortasından itibaren bu dinci radikal İslamcılar da, işte ihvancılar daha doğrusu, siyasal İslamcılar kadını keşfettiler. Ya toplumun yarısı kadın. Biz bunları niye sürmüyoruz diyor. İşte ondan sonra bir şey seferberliği başladı işte. Ve genellikle üniversite, mesela üniversiteye kadar hiç sorun etmiyorlardı. Yani kızlarımız tamam ilkokul, ortaokul falan ama yani lisede artık buluğa ermiş genç kızlar. Yani hiçbiri aileler türbanınla gideceksin, başını örtüp gideceksin falan demiyordu. Zaten o çapta kendini Müslüman gören de hiç göndermiyordu. Hani o eğitim başladıktan sonra da. Ama <clears throat> liseye kadar ki lisede 17-18 yaşında hepsi artık buluğa ermiş, ergenliğe ulaşmış genç kızlar. Ve böyle bir dertleri yoktu. Sadece 19 Mayıs'larda işte tabii liseliler katılıyor ya şeylere, törenlere. Vay efendim işte kolsuz tişörtlerle çıkıyorlar, mini etek giyiyorlar falan diye bir takım mırıldanmalar, hatta böyle <clears throat> hele 80'li yıllarda filan iyice yükselen bir şey gösteriyorlardı, tepki. Ama işte 90'lı yıllardan itibaren Refah Partisi'nin de yükselişe başlamasıyla birlikte kadının daha aktif kullanılması ve türbanıyla gösterilmesi projesi uygulandı. Ve işte tabii bunun en hassas yeri devlet dairelerinde henüz cesaret edemiyorlar. Ama üniversite eğitim tabii bir şey de çok ne derler? Eğitim de çok önemli bir şey. Yani siz efendim başında örtü var diye bir insanın eğitim hakkını nasıl elinden alırsınız? Oradan nice işte mühendisler, doktorlar, hukukçular, öğretmenler çıkacak. Siz bunlara nasıl engel olursunuz? Yani işin biraz tabii duygusal tarafını da kullanarak müthiş bir kampanyaydı. İşte 28 Şubat buna karşı üniversitelerde sadece bir işte o zaman şimdi böyle çok özgürlükçü, böyle kendini demokrasi, Erdoğan'ın müridi falan olan yazar çizer takımı. O zaman hep şunu diyordu. Ya kardeşim biz genç kızlarımızın eğitim hakkını savunuyoruz. Yani kimse yok devlet memurları da, yok efendim askerler de, polisler de kadınlar türbanlı olsun falan demiyoruz ki, o zaten olmaz. Ama eğitim hakkını nasıl alırsın? Tamamen bu. Hani bunlardan biri Ahmet Hakan'dır. Yani geçmişteki yazılarını okursa utanır mı bilmem ama hani o zaman öyle diyorlardı. Ha şimdi sorarsan efendim o bir itibariyle öyle demek zorundayız falan derler. Yok öyle değildi. Hepsinin temel amacı aslında Türkiye'yi bir İslam devletine dönüştürmek ama işte adım adım onu keşfettiler. İşte Fethullah Gülen cemaati burada çok önemli.
Onların yaptığı bir operasyondur bu. Mesela Fethullah Gülen 28 Şubat döneminde öğrencilerin türbanlı okula gitmesinin çok da mecburi olmadığını falan söylüyordu. Çünkü daha uyanıktı onlar. Yani türban olayını öne sürmek yerine yavaş yavaş biz kadrolaşıyoruz kardeşim. Bak bütün kendi adamlarımızı öyle ya da böyle sınavlarda yardım ederek, destek vererek, şu yaparak, bu yaparak sızdırıyoruz zaten. Yani devlete sızıyoruz. Ne diyordu? Her yerde biz olacağız ama asla kendinizi göstermeyeceksiniz. İşte o bir planla bu taraftan türban tahrik ediliyor, öbür taraftan da aman plan deniyor. Ve böyle bir mağduriyet yaratıldı. Bakın 22 yıl geçti, hala aynı muhanet. Hala bir şey olunca 20-27 Mayıs, işte 28 Şubat, yok işte türbanlı bacılarımız falan edebiyatı sürüyor. Ha, o dönem çirkin şeyler yapıldı mı? Yapıldı. Yani onu ki o dönemde ben şiddetle karşı çıkanlardandım çünkü şunu görüyordum. Ya burada tehlikeli bir gidiş var. Türkiye'yi siyasal İslam'a doğru götürüyorlar. Merkez sağı yok etmeye çalışıyorlar. Çünkü o zaman işte DYP'li, Tansu Çiller hükümeti var, ANAP var falan. Onlar sağ unsurlar. Yani dedim ki bak merkez sağ Türkiye'de kaybolur ve bu daha siyasal İslamcı kesime kayarsa Türkiye birdenbire kabuk değiştirir. Onu şey yapıyordum ve müthiş bir savaş veriyordum. Ve o yüzden yani gerek o dönemin işte TÜSİAD'ı, askeri ve tabii medya kuruluşlarını da hışmına uğradım. Ve uzun bir süre 28 Şubat tavrım nedeniyle de hani işsizlik yaşadım, açıkta kaldım, çok eziyet de çektim. Yani bunu bilen biliyor zaten. Ama sonuçta ne oldu? O günkü o benim direnişim, o anlatmaya çalışmam, ya yanlış yapılıyor, Bu şekilde yapmayın bunu dediğim. Ne oldu? AKP iktidara geldi ve tam tahmin ettiğim gibi merkez sağ yok oldu. Bakın bugün yeni kurulmaya çalışılıyor. O da biraz fazla milliyetçi, böyle bir Türkçü falan havaya bürünüyor. Yani bir klasik merkez sağ ideoloji değil, daha böyle radikal Avrupa'daki gibi işte hani ırkçılığa belki kaçacak kadar aşırı milliyetçi akımlar sağ, merkez sağ gibi algılanmaya başlandı. Ama sonra ne oldu? Türkiye büyük bir şekilde siyasal İslam'a kaydı. Oy olarak işte AKP bir dönem %45'lere 47'lere kadar falan çıktı ama bugünkü manzaraya baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi dahil hepsi bu siyasal İslamcı akımın ve ideolojinin etkisi ve baskısı altında. İşte o nedenle zaten mesela CHP'de büyük tartışmalar var. Kardeşim parti Atatürk'ü unuttu deniyor. Laiklikten hiç söz edilmiyor deniyor. Yani bugün laiklikten konuşmak ve ben işte okullardaki eğitim sistemini eleştirmek filan bir anda halkı kin ve nefrete itmek, ayrımcılık yapmak ve işte dini değerleri aşağılamak falan gibi algılanıyor. Yani bugün kardeşim ilkokulda, ortaokulda türban mı takılır derseniz, dediğiniz an savcılar harekete geçiyorlar. İslam dinine hakaret falan diye. Onun için de CHP bile kendine siyasal İslamcılara da hoş gelecek bir potada konumlandırmaya çalışıyor. Onun için işte İmamoğlu'su da, Özgür Özel'i de, zamanında Kılıçdaroğlu'su da hepsi böyle bir fotoğraf verecekleri zaman hemen bir yanda ya sonunda ya da solunda mutlaka bir türbanlı kadın koyuyor. Ya bak biz hiç karşı değiliz bunlara filan. Ya böyle göstermelik şeylerle olmaz, saçmalık ama ne yapalım, Türkiye'yi bu hale getirdiler. <laughs> Onun için bir 28 Şubat hatırlatması yapmak istedim. 28 Şubat'ın bazı uygulamaları özellikle büyük sermaye, TÜSİAD başta olmak üzere ve o dönemin hakim medyası işte Sabah, Hürriyet grupları falan da katkısıyla asker çok güzel kullanıldı. Asker o dönemde de hakikaten yani böyle bir şey geliyordu. <laughs> Askerin bir şeyi yoktu. Asker korkusu yaratılıyordu. Bunda hoşuna gitti işte o dönemin komutanları, Çevik Birler falan hoşuna gitti onlar da böyle yani hani çünkü herkes gidiyor işte paşam bize aman ha bu dincilerin eline bırakma filan. Onlara böyle gidiyorlar, sarılıyorlar, işte ağlaşıyorlar filan. Ondan da hoşuna gidiyordu ama hani hep denir ki asker bize. Hayır o değil. TÜSİAD ve büyük medyanın, o zamanki ana akım medyanın ortak eylemidir. Asker de bu işte çok güzel PR olarak kullanıldı. İşte ondan sonra da o çok güzel kotarıldı o cemaat. O kadar iyi ilişkilerdeydi ki medyayla.